Kesinlikle köpek zehirlemiyoruz. Böyle bir şey yok. Ha, zehirlesek zehirliyoruz der miyiz? Demeyiz. Ama Cüneyt Yemenici söyler. Bazen deliliğini tutar söyler. Kesinlikle köpek falan zehirlemiyoruz. Bir şey yapmayız zaten. Kesinlikle yani. Yaptığımız işlem, işte veterinerimiz Ufuk Bey burada. Bir ay oldu mu Ufuk Başkanım? Ne kadar oldu?
Üçüncü haftadayız.
Üçüncü haftadasın. Başlattık. O da çok hevesli. Bütün barınağın eksiklerini tamamladık ameliyat noktasında. Hiçbir alet edevat yoktu. Bütün aletleri tamamladık. Nasipse yarın ilk ameliyatımızı yapıyoruz. Orada inşallah sizler de gidersiniz, saatini öğrenirsiniz. Ameliyatı yaparız. Kesinlikle köpekleri öldürmüyoruz. Buna emin olabilirsiniz. Öyle topluyoruz. Yani fileyle toplanıyor zaten köpek. Yani ilgili kanun gereği topluyoruz. Bütün eksiklerimizi tamamladık barınaktaki. İnşallah ameliyat yapacağız. Ameliyat yaptığımız zaman tabii köpeklerin o azgınlıkları da gerek dişi gerek erkek noktasında azgınlıkları da bitmiş olacak. Bu konuyu çok önemsediğim için sizleri çağırdım. Sizler de duyarlılık gösteriyorsunuz zaten. Teşekkür ediyorum. Biz hayvanseverler kadar en az onlar kadar biz de hayvanseveriz yani. Buna hiç kimsenin şüphesi olmasın. Mecliste görüşülüyor ya, o yasanın temennim çıkması. Çıkarsa bütün belediyeler bu noktada rahat ederler diye düşünüyorum.
Biraz şey.
O zaman %99'u istemiyor diyelim. Çünkü niye? Bu köpekler saldırıyor. Gidin Ümranboru'daki o şahsı bulalım işte. Yani adam dili tutulmuş, 15 dakika konuşamamış.
Biz görüştük, adam sanki sapak, biz
Biz şahidiz başkanım.
Yani Kenan Çetin var.
şahidiz. Adam sapaktan sanki koşa koşa gelmiş buraya.
Yani onlar da kendi köpekleri kısırlaştırılsın istiyorlarsa biz onlara da kolaylık sağlarız. Onlara da bu noktada yardımcı oluruz yani.
Hepsi bitti de bu kadar adamı, kusura bakma da başkanım ya, köpek için mi topladın buraya?
Maalesef evet. O da önemli bir konu çünkü.
Yani bu bütün mesele bitti, oradaki Akçakoca'daki dert bitti de iki tane köpek için bu kadar adam.
Önceliğim bu. Başka sorunuz varsa sorarız yani. Cevaplarız.
Başkanım ben çok
0 kilometre yine bakanlığımızda. Bunlar da bize seçim hediyesi diyelim hediye.
ben iki akşamdan beri denk geliyor. Saat 9'dan 9.05 arası Esentepe'de denk geliyor ikisi şeyler.
Yani ekipleri güçlendirdik.
Bu konuda rahatlama da oldu diye düşünüyorum. Tamam.
Değiştirdik. Yani yaz moduna geçtik.
Yazın, kışın gene aynı şeye mi döneceğiz?
Yaz moduna geçtik.
Durmadan. Teşekkür ederim. Peki başka?
Var. Hepsine hediye etmeye, boyunlarında kırmızı kurdaleyle hediye etmeye hazırız biz. Gerçekten hayvan severlerse.
Böyle bir kampanya da aslında düzenlenebilir.
Evet, başlatalım öyle.
Çok iyi olur.
Sahipli. Tasmasına da sahibinin ismini yazacağız. Ki o kime, küpesini de takarız kulağına. Değil mi? Kanunu da var. Kime ait olduğu da belli olur. Yani bu hayvanseverlik sözde kalmasın. Bu hayvansever insanlarımız gelsinler.
Bu köpeklere kendileri baksınlar. Biz de bakımlarını yapalım.
Diğer sağlık işçileriyle yapalım.
Şey,
Yapabilir adam atar.
oldu zaten başkan, onu söylemeye çalışıyorum.
Zehirlenir. Ondan sonra başkan zehirlemiyoruz dedi.
Belediye başkanı attı.
Aha işte zehirli köpekler.
Başkan oldu zaten.
Bundan da sesleniyorum buradan. Kesinlikle sorumlusu biz değiliz onun. Biz köpeklerimizi uyuşturarak, sakinleştirerek topluyoruz. Ameliyatlarımızı yapıyoruz.
Başkan oldu zaten. Gündüz siz köpek gönülsüz topladığınız için geceleri bundan birileri vazife çıkarttı. Bizim de haberimiz de aynı şeye denk gelmesi kötü oldu. Çünkü olay aynı gün yaşandı.
Gönülsüz derken?
Efendim?
Gönülsüz.